Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok güzellikler geldi. Ee, ama öncelikle yine <laughs> buna hayran kaldığım için e, şöyle bakın arkadaşlar, avucuma sığmıyor. <laughs> Yani avucumdan çok büyük. Yani bütün e, şu daha tomur açacak tomurcukları var. Yani bu kadar mı güzel olur maşallah. Şöyle bakın, yine açacak tomurcukları var arkadaşlar. Altları dolu. Çok güzel katlı katlı arkadaşlar. Alan arkadaşlar da oldu. Şöyle e, sardunya sevenler varsa gerçekten kaçırmasın derim arkadaşlar. Şöyle çelik fiyatı elli T L'den, ya fiyatı gerçekten çok düşük tuttum. E, kaçırmayın diyorum. Yine söylüyorum üstüne basa basa. Şöyle e, bakalım neler gelmiş hep birlikte. Biraz düzenlemeler yaptım. Her yer çiçeklerle <laughs> doldu. Şöyle bugün paket de yaptım, gönderdim. beş beş altı paket yaptım arkadaşlar sabahtan. Ondan sonra bunlar geldi. Bunları böyle buraya dizdim. Ocağa yemeği koydum, geldim arkadaşlar. Şöyle şuradan başlayayım en iyisi. Şu koca kutuyla geldi. Şöyle kocaman bir çamaşır makine <laughs> kutusu kadar büyük arkadaşlar. Çok büyük. Ee, şöyle hani çeşit olarak hani bir mesela bir çeşitten iki saksı olunca bir sürü oluyor. O yüzden kutu da büyük oluyor. Şöyle birkinler geldi. Çok güzel yaprakları, deseni harika, muhteşem bir tür. Böyle bardak içine aldım. Kök ayrımı yaptım arkadaşlar. Köklü bir şekilde. Bunlar yüz elli T L fiyatı. Şu küçük boy arkadaşlar yüz T L. Şu diğerleri şu e, iki yüz T L arkadaşlar. Saksıya aldım. Bir daha, biraz daha büyük. Şunlar yüz elli. Şöyle yaprakları çok güzel. Şöyle dekoratif yapraklı türleri çok seviyorum. Dün de misafirim <laughs> vardı. Onların da dikkatini çekti. Yani hiç çiçekli, hani çiçek açan türlerin yok. Hep böyle yaprakları e, renkli türler edinmişsin diye. Ben yani çok seviyorum şöyle yaprakları, dekoratif türleri. Şöyle çok güzel simli simli şu yaprakları kocaman kocaman. Yani videoda belli olmuyor. E, ışık, hani güneş ışığı vurduğu zaman simli simli parlıyor arkadaşlar bunun yaprakları. Şöyle kocaman kocaman çok güzel. Şu şekilde göstereyim formlarında. Bunu da aynı şekilde kök ayrımı yaptım arkadaşlar. Şunlar, şu boyutlar yüz T L fiyatı. Şöyle şu boyut yüz elli T L arkadaşlar. Şunlar şöyle yüz elli T L, şunlar yüz T L. Şöyle göstereyim. Bakın yeni yaprakları da gelecek.
Şöyle üçüncü yaprağı. Şunun da aynı şekilde böyle arkadaşlar. yüz ellilik ve yüz T L'lik bu şekilde almak isteyenler varsa şöyle şunlara bayıldım. Çok güzeller. Böyle sevdiğim türleri, hoşuma giden türleri alıyorum. Şunu da göstereyim. Bakın bu geldi. Ee, bunu Hatice ablacığım böyle komple saksıyla almak istedi. Ee, o yüzden haftaya yine istedim arkadaşlar. Gelecek. Böyle verigateli maranta türü. İsteyenler varsa şey yapacağım zaten, kök ayrımı yaparak yine satışım olacak. Hani isteyenlere saksıyla da satışım olabilir. Hani nasıl isterseniz ona göre fiyatlandırıyorum. Şöyle şunu bütünce satmak istiyorum arkadaşlar. Hiç bölmeden şöyle koca saksı <laughs> dolu dolu uyku çiçeği şöyle mor renkte. Şöyle bakın böyle iki yüz elli T L arkadaşlar fiyatı. Bu şekilde çok güzel koyu bir mor renkte rengi var ve formu çok güzel. Bunlar da maşallah çok güzel. Bunlar sürekli çiçek açan türler, şöyle milliler. Ee, bu nar çiçeği renginde arkadaşlar. Pembe de değil, kırmızı da değil. Şöyle gördüğünüz gibi zaten pembeyle yan yana koyduğumuzda farkı göreceksiniz. Şöyle bakın farklı. Şöyle nar çiçeği renginde. Şu şekilde. Şöyle beyazlar var. Bunlar da beyaz. İki tane beyaz aldım. Bunlar e, mısır patlağı deniliyor isimlerine. Onu da yani <laughs> yakın zamanda öğrendim. Mısır patlağı e, sürekli böyle patır patır çiçek açan bir tür yani. Beyaz. Bu da nar çiçeği. Bunlar yüz elli T L bu şekilde arkadaşlar. Saksıyla. Şöyle markalı zaten güzel kaliteli bir tür. Şu şekilde bunlar yüz elli. Şimdi gelelim kaktüs sevenler toplansın. <laughs> Bunları açarken o kadar mutlu oldum ki böyle yerimde duramadım. Ben de çok seviyorum. Bir de çiçekli olunca gerçekten çok güzel. Böyle taçlı taçlı çok güzeller. E, paketten de daha çıkaramadım arkadaşlar. Bunlar tomurcuklu ama ne renk açtıklarını bilmiyorum. E, şöyle inşallah güzel bir renk açar. Yani ne renk olursa olsun tabii ki hep her renk çok güzel. Bunlar pembe. E, elli T L arkadaşlar. Şu şundan iki dört tane varmış. Bakın. Bu da çok tatlı bir renk. Böyle yavru ağzı renginde bunun rengi de. Bu pembe. Zaten belli oluyor. Bu yavru ağzı rengi. Turuncu gibi. Bunlar pembe renkte. Bunların renkleri daha şu an belli değil. E, şu pembe çiçekli e, türden geldi arkadaşlar. Çok güzel bu. Bunu kaçırmayın. Çok güzel. Yaprakları ayrı güzel. Çiçekleri ayrı güzel. Burada yine devamı var kaktüslerin.
Şöyle bir türüm var. Bu Karasu'da hani e, benim çaydanlığım var ya arkadaşlar, onun içindeki türden. Şu şekilde daha açmadım da paketlerini. Burası da sardunya. Şu, bu da nar çiçeği renginde. Ee, şöyle bir türüm var. Bundan iki tane var. Bunun kenarları bir yeri bir şekilde şöyle iki tane aynı renk. Şu, şunun da yaprakları döküldü arkadaşlar. Şundan şöyle kırmızı, içi siyah. Bunlar da elli T L fidelerim. Böyle e, bunlar ceylan gözü fideler arkadaşlar. Bu şekilde bunlar elli T L. Şurada şöyle e, çingene şalvarı var arkadaşlar. Şöyle boynunu eğmiş bu tarafa doğru da bu da düzelir. Şöyle şu şekilde bakın çingene şalvarı. E, şimdi gelelim maculatalara. Alman begonyası maculata dediğimiz bir tür. Şu yüz T L arkadaşlar bunun fiyatı. E, şu diğerleri yüz elli T L. Bunlar şöyle, bu çift dallı. Bu da çift dallı. Bunun da boyutu çok büyük. Ona göre e, fiyatını ayarladım. Şu bir tık küçük. Bu yüz, bu diğerleri yüz elli arkadaşlar. Şöyle elime alayım göstereyim. Böyle yüz elli T L fiyatı. Bunlar nemli toprağı çok seviyorlar. E, kurudukça tabii ki sulamamız gerekiyor. Hani dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle yaz aylarında çok sıcaklarda arkadaşlar begonyaları alttan sulamanız gerekiyor. Altına tabak koyun. Tabağından su verin. Üstten vermeyin. O zaman kayıp yaşamazsınız. Ee, şöyle gelelim. Başka yenilerden şunlar geldi. Şöyle göstereyim. Şunu göstereyim önce. Bakın şu çok güzel. Çok sevdiğim bir tür. Rengi çok güzel. Böyle koyu renkleri de çok seviyorum. Açıklı koyulu yani çok güzel e, sukulentlerin arasında renk katıyor. Şu şekilde bundan iki adet var. Şu. Ondan sonra şu yeni geldi. Şöyle bakalım, dolu dolu arkadaşlar. Bu da örtücü bir tür. Kenarları şöyle kırmızı bir yeli. E, şu da örtücü bir tür. Bu da çok sevdiğim türlerden. Şöyle bu da renkli verigateli bir tür. Şu şekilde bu geldi. Bunlar da dolu dolu. Şöyle bakın. Bu da örtücü türlerden. Şöyle çilli bir tür. Şu şekilde arkadaşlar. Bunlar yeni geldi. Şöyle.
Şu da çok güzel, dışarıda renkleniyor. Bakın bunun da böyle kenarları biyeli oluyor, renkleniyor. Benim Karasu'daki içeride olmasına rağmen çok güzel renklenmiş. Şöyle zaten bunun da renkleri gelmeye başlamış. Ee, şöyle milliğim var. Daha önce vardı zaten. iki yüz elli T L arkadaşlar bunun fiyatı. Şöyle e, kiviler var. Aynıyum kiviler var. üç yüz T L. Şu altı yüz T L. Şöyle cam güzellerim var. Bunu bir arkadaş aradı, istedi ama sonra dönüş yapmadı. Tanımadığım için şimdi bilemiyorum alacak mı almayacak mı. Dönüş yapmadı bana. Ya alacaksa, beni izliyorsa dönüş yapsın veya şu an koydum yani, baktım aradan üç dört gün geçti. Hiçbir ses seda olmayınca, şimdi tanımayınca da arkadaşlar o yüzden satışa koydum. Bu da susamış. Buna su vereyim ben. Şurada suyum vardı. Bakın susayınca böyle yaprakları hemen yumuşamaya başlıyor. Şöyle. Bunlar suyu çok seviyor arkadaşlar. Cam güzelleri olsun, begonyalar olsun, e, yaprak güzelleri olsun. Bunlar nemli toprağı çok seviyor. Bunlar, şunu bir arkadaş istedi. Şunu, bu satıldı. E, şu var yüz T L'ye. Bu da yüz T L'ydi. Şu yüz T L. Şöyle aglonemalarım var arkadaşlar. üç yüz T L fiyatı. Şöyle göstereyim. Şu dua çiçeğim var. yüz elli. Şu var iki yüz. Şu şekilde. Burada da yine elimdeki türlerim bakın. Şu da çok güzel. Pembe bu arkadaşlar. Şöyle e, bakın çok güzel. Şöyle dolu dolu. Burası elli T L. Burası elli T L arkadaşlar. Şunlar yüz elli T L adet fiyatı. Burası yetmiş. Burası yüz. Ee, şunlar yüz. Diğerleri elli. Burada boşalmıştı. Burayı aldım. Bir kısmını. Burası karışık. Karışık. Şöyle şu elli. Şu yüz yirmi. Diğerleri yüz elli arkadaşlar. yüz yirmi, elli bu da. Şunlar da yüz elli adet fiyatı. Şurada da bir tane var. Çok güzel bir tür bu arkadaşlar. Bu da çiçek açan bir tür zaten. Şunu e, Şirinem iptal etti. Aynısı varmış onda. E şimdi aynısı olunca da niye alsın tabii ki. İsteyenler varsa arkadaşlar şöyle yüz elli T L fiyatı. Peperemio verigate bir tür. Bakın buradan bir, iki, iki dallı. Çok güzel bir tür. Her zaman da bulunmuyor.
Şimdi gelelim buraya. Şurada arkadaşlar şöyle bakar mısınız? Çok güzel. Şöyle e, Difenbahya türü yüz elli T L fiyatı bunlar. Şöyle bunlar yüz elli. Şöyle dolu dolu arkadaşlar üç yüz T L fiyatı. Şu yaprağını alayım. O kötü olmuş. Şöyle. Şimdi burada e, aglonemalardan son iki adet kaldı bundan. Bunun devamı yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu ithal bir tür ol-, olmuş olsaydı zaten sekiz yüz elliden aşağı olmazdı. Bu yerli olduğu için, hani yerli üretim olduğu için altı yüz elli T L fiyatı. Dediğim gibi hani aldığım fiyatın üzerine yani karımla hani o şekilde fiyatlandırıyorum ya. Mesela bazı türler var hani geldiğinde zaten sekiz yüz elli diyordum. Onlar ithal, biraz pahalı. Şöyle bu çok güzel. Bu satıldı arkadaşlar. Bunu istek üzerine getirdim. Bunu Ayşe ablama getirdim. Çok güzel maşallah. Şöyle katlı begonya arkadaşlar, dolu dolu. Büyük büyük böyle kocaman ve sanki yapma çiçek gibi, gül gibi açmış. Maşallah rengi de o kadar güzel ki. Şöyle bunu ona getirttirdim. Bundan istemişti. İnşallah bu kargosunu yapacağım. Bunlar ayırdıklarımız, satılanlar. Şu kızımdan isteyen varsa şöyle iki yüz elli T L. Şöyle iki yüz T L arkadaşlar. Çok büyük. Kocaman kocaman rozetler. Şöyle bunlar geldi yüz elli. İnanın buradaki seraya, e, baktım. Gerçekten çok pahalı. Böyle iki, bun-, bunun kadar bile büyük değil yani. iki yüz T L görünce şaşırdım. Gerçekten hani, e, daha küçük, mesela küçük belki görmüş olabilirsiniz uygun ama bunlar dolu dolu büyük görüyorsunuz zaten. yüz elli T L arkadaşlar fiyatı. Şöyle bir tanesi satıldı zaten Merve'nin. E, bundan bir tane var. İsteyen var mıydı arkadaşlar? Unuttum. Sonra hani sıkıntı olmasın. Unutuyorum ben, bana dönüş yapın arkadaşlar. Bu da beyazı, içi fuşya renginde. Şöyle. Bunları daha çok ayrım yapacağım. Aynı bu difenbahyalardan. Şöyle. Burası da şurada bir marantam var. üç yüz T L fiyatı. Büyük boyu arkadaşlar. Şu şekilde üç yüz T L fiyatı. Şurada aynıyum türlerim var. Şöyle.
Almak isteyenler varsa şurayı Aliye Hanım'a ayırdım. Böylece istedi. Şurada dua çiçeği var. Burada yine şu, bu dua çiçeğinden geldi. İkiye böldüm. İki kök ayırdım. İftariye ablacığım istedi. İşte bazen istek üzerine getiriyorum arkadaşlar. Grupta olanlar gelecek çiçekleri gördüğü için ona göre sipariş veriyorum. Şimdi pahalı türleri çok almıyorum. İstek üzerine getiriyorum. Burası, şunu unutmuşuz. Bakın bu da var. Bu güzellik tek geldi. Şöyle elli T L'den. Şöyle bakın. Çok güzel bir formda. Hafif pembeli. Harika. Harika bir şey arkadaşlar. Çok güzel. Ah yerim olsa da hepsinden böyle kendime inanın çok ayırmak istiyorum ama yerim yok. Cam önünde zaten biliyorsunuz, görüyorsunuz. Yani klimanın motorun üzerine bile saksı koydum. Şöyle. Bunlar elli. Şunlar yüz. Şunlar yüz elli. Şu yüz T L arkadaşlar. Burası da şöyle mercan gibi çok güzeller bunlar. Şöyle burası da yüz yirmi T L arkadaşlar. Hem boyut olarak da büyük. Şurada episkiyalarım var. Şu pembe açan bir tür. Hmm. Şöyle menekşelerim var. Bunları da Emine Hanım istemişti hepsini ama bakacağız. Daha ayırmadım. Şöyle burada kaktüslerim var. <laughs> Nezaket Hanım'ın kargosu gitti ama <laughs> ismi burada duruyor. Selam olsun. Muş'a gitti. Bugün gönderdim. Ee, şurada sarmaşığım var arkadaşlar. yüz yirmi. Şöyle kaktüslerim var. Şu turuncu renkte. Şunlar daha koyu renkli, pembe, kırmızı gibi. Şu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi şundan kaçırmayın. Çok güzel gerçekten de. Şöyle katlı katlı. Harika yani, o kadar çok katlı ki. Şöyle bakın, yakından bir bakalım. Yani dört katlı mı öyle bir şey. Çok güzel. Başka paylaşmadığım bir şey var mı? Bakıyorum şöyle. Aynıyumlarım var. Zaten biliyorsunuz. Şöyle bu boyutlar yüz elli arkadaşlar. Bunun kesmiştim. Şurada var. yüz T L'lik aynıyumlarım.
Burada da zaten hani e, şu şunu isteyen oldu, şu kafayı. Bunu keseceğim. Dönüş yapacağım. Yoğunluktan yani bazen hesap yap, ödeme yapacakları bile inanın dönüş yapamıyorum. Yani yoğunluktan dolayı anca paket açtım. Bu da çok güzel arkadaşlar. Böyle yüz elli T L'den onun çelikleri. Bunlar yüz T L'den. Şu böyle köklü üç yüz. Millilerimi, e, özel tür millilerimi de buraya aldım. Masa üzerinde yer açılsın diye buraya koydum. Arkadaşlar artık isteyenler olursa burada cam kenarına koydum. Şu kızımı gösterecektim unutmadan. Şuna bakın. Çiçek açıyor. Şöyle e, bu e, astrid arkadaşlar. Şöyle bakın, çok tatlı. Küçük bir çelikti bu. Şöyle ektim. Şunu da yeni ektim, dekoratif yapraklı. Şu hangi türdü bilmiyorum. Ekmişim, buraya koymuşum, unutuyorum. Unutmam diyorum kendimce. Ondan sonra unutuyorum inanın. Şu, şunu çok merak ediyordum. Bakın bu da açıyor. Açık renk açmış. Hangi türden acaba bilmiyorum. Şöyle bir çift çatallı bir şey, e, milli arkadaşlar. Özel türlerden sanırım. Şuraya da zaten bakın her yere çelik. <laughs> Şuralarda. Böyle hiç ellemeyeceksiniz arkadaşlar, ona göre çeliklerinizi. Şimdi e, şöyle ki hani bazı <laughs> ablalarımız var. Bahar geldiğinde e, sardunyalarını kesip kesip çeliklerini atıyorlar. Mesela bazen hani çöp kenarlarında da görürüz ya. Hani duymuşumdur da ben, ben <laughs> görmedim de duymuşumdur. Asıl onlar çok değerli, onu söyleyeyim. Ee, hani tepelerindeki kestiğiniz çelikler aslında onları ekip de tazelemeniz gerekirken <laughs> asıl değerli şeyleri atıyorsunuz. Belki içinizde atanlar olmuştur ama bundan <laughs> sonra atmayın arkadaşlar. Onlar değerli. Çünkü gövde yaşlanıyor. Ee, o gövdeden de tekrardan patlayabilir. Veya çok yaşlıysa onu söküp atabilirsiniz. Çok yaşlı değilse e, tekrardan zaten filizlenecektir kestiğiniz yerlerden. Bunu da söylemiş olayım aklımdayken. Böyle arkadaşlar bugünlük videom. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.